Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet.
Evet, Hacı anne, başınız sağ olsun.
Sağ olun, siz sağ olun. Dostlar sağ olun.
Hepimizin yavrusu.
O ondan sonra Türkan verdi. Yanına gelmişsiniz.
Allah sizlere güzel ömür versin.
Amin. Allah onları var.
Onların da
Bu ülke toprakları içerisinde şehit düşmüş bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Ben başlayayım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله.
الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila tarikin mustakim bi bereketil Kur'anil Kerim. İlahi ya Rabbel alemin. Bu mübarek günde, bu mübarek mekanda, bu güzel insanlarla birlikte Yüce Divanına geldik. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve bütün yapılan ibadetlerimizi maal kusur vel kusur kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı öncelikle ve özellikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem aziz, temiz, mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasile eyle Allah'ım. Ve burada bulunan cemaat-i Müslimin bütün geçmişlerimizin de ruhlarına taltif eyle ya Rabbi. Ve bilhassa Ayşe Hasan hanımının ve Türkan bebeğimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasile eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ruhlara şad eyle ya Rabbi. Bizleri de onların yollarından saptırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizleri, çocuklarımızı ve bütün nesillerimizi namazı kılan, orucu tutan ve bütün emirlerini yerine getirenlerden eyle. Amin. Görünür görünmez belalardan güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez. Bütün musibetlerden bizleri lütfun ve esirge ve vekaye eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin. Zor günden geçtik. Bu возбудителен процес denen belayı hiç kimseye gösterme ve yaşatma ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti ismikel kerim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Türkçe söylemek yasak, Türkçe yürümek yasak, Türkçe işitmek yasak, Türkçe bakmak dünyaya, Türkçe sevmeyecek, Türkçe gülmeyeceksin. Alnından akan teri Türkçe silmeyeceksin. Türkçe bağlamak yasak ayakkabı bağını. Türkçe ayırmak yasak solunu ve sağını. Sofrada ekmeğini Türkçe dilmeyeceksin. Türkçe yaşamayacak, Türkçe ölmeyeceksin. Kurtuluş mu?
Adımız güzelim gülüm.
Çelik çomak oynadığımız, pınarlarından su içtiğimiz topraklar kana boyandı.
Türkan. Ben bu ovanın, kirlinin minik kızıyım. Anasına çok görülen, canına kıyılan Türkan'ım ben. Tütmeyen ocaklarda çaresiz kalan binlerce ananın karasıyım ben. Ben bu ovanın, kirlinin minik kızıyım. Oysa ben, oysa ben adımı istiyordum. Hürriyet istiyordum. Yol ver bana ana, yol ver. Ben şehit düşüyorum. Melek oluyorum, melek ana.
Ana, ben şanlı adım için şehit oldum ana. Basma yüreğine adımı, bitmez feryadı. Sevindirme düşmanımı, ağlama sakın ana. Ben Türklük için şehit oldum anam. Adımıza, dilimize kıymasınlar. Ezanı susturmasınlar diye anam. Ben Türkçem için şehit oldum anam. Bil ki alamadı düşmanımın kurşunu adımı anam. Ko akıversin alnımdan al kanım. Şu köyümün her karış toprağında anam. Tomurcuk tomurcuk sevgi gülleri açsın diye anam. Kelebekler uçsun, konsun her bir Türkan'ın saçına diye anam.
Şehitler ölmez. Bakın, Türkan aramızda. Biz hepimiz Türkan'ız. Öldürdük sananlara sözümüz ve sesimiz. Size sesleniyoruz. Biz size. Türkan ölmedi. Türkan bizim kanımızda. Var olan kudrettir.
Bu alanı dolduranların özüdür o, özü. Hak yolunda yürüyen, şehadeti onur bilen, boyun bükmeyen Türkan'dır o, Türkan. Bizim aramızda bozukluk tutmaz. Düşmanlar bilir, bizde rağbetlik olmaz. Türkanlar var oldukça ezanlar dinmez. Onun izi asla silinmez. Bil, bil ki kimse sana adalet ve eşitlik vermez. Birlik ve beraberlik en çok gereksimiz. Güzel günler yaşayalım. Güzel günler. Huzur, güven ve düzen olsun. Vatan bildiğim güzel diyarda.
Türkan ve ay yüzünde gülüşünü, mavi gözlerinle bakışını, tıpış tıpış yürüyüşünü bilmeden sevdik Türkan. Senden akan asil kan bize özgürlüğümüzü verdi. Kalplerimiz sadakatinle ve sevdanla mühürlendi. Sen rahat uyu Türkan. Bize feda ettiğin ruh gücün ilelebet var olacak Türkan. Ve istikbalimizin tek yegane temeli kalacak Türkan.
Bu anıt kimliğimizin, dinimizin, ana dilimizin, örf ve adetlerimizin ve en önemlisi özgürlüğümüzün simgesidir. Hatırlamak ve hatırlatmak kin ve nefret uyandırmak değildir. Hatırlamak, bizlere ve yeni nesillere umut vermek. Vatanımız Bulgaristan, Avrupa ve dünyada emin adımlarla yürümeye güç katmaktadır.
Aralık ayı, dert ayı, kana boyadı yaylayı. Zalimin o kör kurşunu Ağlattı ana babayı. Zalimin attığı kurşunu ağlattı ana babayı. Türkan, Türkan, sana ebedi şan. Senden akan kan bize oldu ilham.